Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blade Ball oynuyoruz ama annemle oynayacağım tabi Roblox. Annem cidden NPC gibi oynuyor. Göreceksiniz şimdi. Avatar da güzel olmuş. Ben biraz şeylere bakacağım ya. Şu blok ability falan. Captures ne alaka? A Roblox moment diyor. Bir dakika. Lan kendimi report diyeceğim sanki. Aa! Ay, foto çekme gelmiş bana. Capture diyorsa. Oyunu Turkish değil English orijinal yapacağım. Sesi de kısacağım. Full yaparsam çok da kasmıyor. Evet. Çok hafif bir takılma var. Şu şey. Bu hile. Hile kullanıyorum. Bir de Murder Mystery'e girdiğimde serverde hacker var diyor herkes. Oğlum şu grafiğe baksanız ya. Ben biraz annemi bekleyeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, annem kızdığı için pek giremeyeceğiz. 2-3 dakikalık bir video alacak kesin. Ya da 4. Anne senin şu an tatlış tipini görüyorum. Anne oyun başlıyor. Blok tuşuna basman lazım. Anne bloğa bas. Anne daha oyun mu girmedi? Alo.
Ne? Neye basayım?
Şurada bir tane tuş var.
Bastım ya bir kere.
Ona basacaksın.
Bastım.
Bir kere değil. Full basacaksın ona. Oyun başlasın. Şimdi bas. Ama erken basma. Lan! Oyun kastı. Lan çarpıldım ya. Klasik. Klasiği seç. Şey, iki kişinin yanında, iki takımın yanında. Heh. The Blade Ball Team diyor. Standoff. Ah! Lan ya pingim var. Annemle şuradan bir foto çekineceğim. Güzel. Capture falan diyor. Oğlum ya çok bekletiyor şu şey. Heh. Game starting yere. Game starting çok bekletiyor. Ability'yi hemen açıyoruz. Oh, anne blok. Neyse kill parası geldi. Leaderboard'a bakacağım. 14 kill 3 kill. Tamam.
Ping. Bir dakika lan, ben ping yerini açacağım. Ama orası da gıcık ediyor. Benim pingim de çok yokmuş aslında. 170, 150 falan. Helal. Güzel. Ya hemen bırakma. Anne hemen bırakma. Anne. <laughs> Kick and roll yapacağım. Kick and roll. Kick and club. <laughs> Komik oldu. Oha, bir dakika. FPS'i de açıyorum. FPS'i de açtım ya. Playtime Award. Oğlum şu bir açılmıyor valla.
Bakıyorum da sen de pembe radarını almışsın.
İlla hile açtıracak oyun bana. Aslında oyunu iyi biliyorum da bazı şeyleri çok erken basıyorum. Oha! Gördünüz mü onu? Çok şeyde. Önde kaldı, hemen beni öldürdü. Oğlum ya, şu ping bir düşse internet connection yerim. Şu error kod var ya. İnternet connection o. Pingim çoğalsa hiç internet connection yemem. Anne blok. He, annem oyundan çıkmış zaten. Oyundan çıkacak zaten. Bu son tur. Anne bu son tur. 15'e 4. Güzel, güzel. Kılıcını bana mı sokuyor? Annem oyundan çıktığı için böyle oluyor. Bu NPC killer. Shift lock yapınca bir de saçma oluyor. Anne şuna basacağım. Blue.
Basıyorum Barış.
Ama erken basıyorsun.
Ne yapayım? Ne bileyim ben ne zaman basılacağını. Bilmiyorum diyorum ya Barış'cığım.
Bana geliyor. Sana geldi anne. Bir dakika.
Üf, Barış yanıyorum zaten be ya.
Anne sana öğrettireceğim. Annem şimdi kendi telefonunu bana verdirtti şu an. Ciddiyim.
15 dakika var Barış. 11, 11.30'da kaldım bırakmıyor.
Annemin 28 lirası var. Oha! Pingim var demiştim ben size.
Ne haber?
Bir dakika. Aa doğru, ben oyunu şöyle yapacağım. Heh be. Shift lock yapmışım. Bir dakika. Ben çok az da olsa kill yapmıştım çoklu oyuncuda. Ve cidden bir noob serveri bulacağım.
Ya bir gıcık oldum ama geçti.
Güzel.
Ben sana kızsam da her zaman sana desteğim. Tamam mı?
Biliyorum, bilmez miyim?
Ya.
Sen bana bakma. Ben senin fazla özeline girdim.
Bir dakika lan. 1,5 lan yapamıyorum ya. Kod. Koda bakacağım.
Yok canım.
Oğlum GPU şu an çöktü bende.
Herife kaçmış.
Şu an cidden GPU çöktü.
Kim kime kaçmış?
Oha, %76 kullanıyor.
Ömer söylemiş. Hayır olamaz.
Lan. 33 35 para.
Ben sizin o kadar yakın olduğunuzu bilmiyordum. Buna yakın olmakla bir
Bu video herhalde kesin 8-9 dakika yapacağım.
Benim başıma gelenler başka bir kızın başına daha gelmesin.
Part 2'de annemle çok oyunculu yapacağım. Ama annem hep yanacak biliyorum. Ve zaten bir NPC olduğu için dalga geçmek istemiyorum. Allah.
Bir şey yapalım, ben de yardım edeyim.
Lan bloğu erken açıyorum lan 2'de 1. O var bir de.
İyi tamam. Ama bak bir şey lazım olursa biliyorsun buradayım.
Bir de benim bir tane daha arkadaşım var.
Biliyorum. Allah razı olsun.
Onunla da girmek için bir de üstüne ses voice chat'i de açacağım. Ama voice chat'i tabii ki de Discord'dan açacağım.
Olur mu öyle şey? Hadi kendine iyi bak. Öpüyorum.
Oha.
Kolay gelsin.
Ping var. Bu son tur. Kazanmazsam NPC'yim beyler. Kazanmazsam. Son turu da en kötü kazanırsın yani. 17'ye 5. Quest'e bakacağım. Solo.
Efendim Nursema.
Belliydi.
Nasılsınız? Olanları duydum da bir haber var mı?
Şimdi hem diğer arkadaşımla hem de annemle yapacağım. Ciddiyim. Ciddiyim. Ve videomuz bu kadardı. Umarım beğendiyseniz videomuzu like atmayı unutmayın. Cidden annem ve ben cidden NPC gibiyiz.
Aşk işte. Maalesef gönül ferman dinlemiyor.
Bu da kill parası. Private serverler sadece kill parası geliyor.
Görüştüm tabii, görüşmez olur muyum?
Ve videomuz bu kadardı. Umarım beğendiyseniz videomuzu like atmayı unutmayın. 5 kere tekrar söylettiremeyeceğim. Bay bay.
Tıpkı beni.